Burası kadar kolaylaştırılmış bir altyapı başka hiçbir yerde yok. Bizim hiçbir riskimiz yok. O kadar kolaylaştırılmış ki altyapı. Bize sadece satış kalıyor. E, bu da eğitimlerde zaten hedef odaklı olarak nokta atışı veriliyor zaten. Bu eğitimler sayesinde zaten satışı öğrendim ben. Klasik e-ticarette, yani e-ticaret yapmak isteyen bir kişinin yapması gerekenler var. E-ticaret mağazası satın alacak ya da kiralayacak. Ürünün olacak ya da ürünler bulmak zorundasın. Binlerce ürün bulabilir misin tek başına? Bu da mümkün değil. Kargoyla anlaşma yapacaksın. Sonra bankayla gidip bir sanal P O S açtırıyorsun kendine. Şirket olman lazım. Eğitimler alacaksın. Bunları atlıyorsun. Sadece ne kalıyor bize? Satış yapmak kalıyor.